Arkadaşlar bu arada size bir ölçü tavsiyesi vereceğim. Gözler 5 göz sığacak boyunda bir boyda olmalı. Mesela buraya bir göz, buraya ikinci göz, 3, 4 ve 5. 5 göz boyu gözü yapıyoruz. 5'e bölüyoruz yani burayı ve ona göre gözü ayarlıyoruz. 5'e böldüm, böyle işaretledim. Dudağın boyunu şey yapıyor, gösteriyor. Göz bebekleri burada olacak ve böyle aşağı indiğimizde şurası falan şöyle. Ama biz bunu biraz daha küçük yapabiliriz tabii. Göz kararı yapıyorum. Şöyle. Burun da gözlerinin başlangıç kısmıyla aynı hizada olmalı. Şöyle. Arkadaşlar kamera burayı çekmemiş. Ben başlatmayı unutmuşum. Bir de buraya böyle tüy topu yaptım. Şapkalarda olur ya. Evet, böyle burada saçlar böyle savrulmuş. Burası da buraya böyle dağılmış gibi böyle bir görüntü yaptım. Bu şekilde oldu. Pek güler yüzlü olmadı. Gülen yapamadım ama güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Bugünlük videom bu kadardı. Hoşçakalın.